Herkese merhaba arkadaşlar. Ücretsiz iddaa tahminleri, iddaa taktikleri ve iddaa analiz kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 21 Ekim iddaa programı ve iddaa bülteni ile sizlerle birlikte olacağım. Hep beraber rolling, kasa katlama, canlı iddaa, iddaa sistem ve banko kuponlarda kullanabileceğiniz banko maç tahminleri, bahis analiz, iddaa tüyo ve iddaa yorumlarımıza bakacağız. Vermiş olduğum tahminler, dünkü tahminler yine her zamanki gibi full bir şekilde sonuçlandı. Güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Ben de mahcup olmadığım için içim çok rahat bir şekilde huzurlu uyudum. Evet, bir konu hakkında sistemde bulunmak istiyorum. Fazla da lafı uzatmak istemiyorum. Arkadaşlar Telegram grubumuz var, YouTube kanalımız var biliyorsunuz. Buradan maç alıp bazı arkadaşlar benim verdiğim tahminleri başarı oranını da görünce gidiyorlar başka platformlarda, Instagram'da olsun, Facebook'ta olsun, YouTube kanallarında olsun verdiğim maçları taklit edip aynılarını verip Telegram'da paylaşıp Telegram'a girip sonradan maç yayınlandığı zaman maçı alıp Telegram grubundan çıkıp başka platformlarda paylaşıyorlar. Ben bir maçın her iki takımda 3'er dakikalık 15-45 yaklaşık 1,5 saat, iki takım toplam bir maça ayırdığım saat 1,5 saat. 3 tane maç olsa 4,5 saat bir maça ayırıyorum. 1 saat 2 saatte bunların analizleri sürüyor. Hepsinin bütün vereceğim tahminlerin Telegram olsun, web sitesi olsun, YouTube kanalı olsun. Artı bütün vereceğim tahminlerin analizlerini teker teker inceliyorum. Yaklaşık bunların video yapılması falan filan 8-9 saat sürüyor. Ben bu şekilde bu arkadaşlara burada bir emek var, burada bir çalışma var, burada bir alın teri var. Belki bu dünyada bu arkadaşlara bir şey olmaz ama öbür dünyada bu arkadaşların hakkı, bunun altından kalkabileceklerini zannetmiyorum. Hakkımı helal etmiyorum. Başka bir şey demiyorum. Lafı da uzatmak istemiyorum. Maçlarla ilgili şu uyarıyı sizlere her zamanki gibi yapacağım. Aman ha dikkat, bakın yok işte hepsini biliyor, hepsi geliyor. Çok güzel tahmin yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Her zaman 3 atıyordum, 10 atayım, 30 atayım, 50 atayım gibi şeylere para kazanmak istiyorsanız kapılmanız gerekiyor. Kasanızın ve riskinizin yönetimini eşit bir şekilde sabit olarak maçlara, bahislere dağıtmanız gerekiyor. Kimseye umut dağıtmıyorum ama en mantıklı, en ideal, en olabilir çalışma ve emek olan maçları izleyip, analizlerini yapıp, istatistiklerini çıkarıp, mantık süzgecinden geçirip sizlere tutacak maçları mümkün mertebe vermeye çalışıyorum. Biraz da şans yanımızda olursa maçlardaki terslikler, kırmızı kartlar, şikeler, penaltılar, direkten dönen toplar, sakatlanma olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde ettiğimizi aylardır görüyorsunuz.
Ama 1.05 oranın bile garantisi yoktur. Onun için kasanızı ve riskinizi yönetimi sabit olarak yapın. Web sitemiz var. İddaa kazandıran tahminler.com. Orada banko maç, banko hazır kupon tercihlerimi farklı olacak. Telegram ve YouTube'da vermedik tahminleri orada veriyorum. Detaylı analiz de yapıyorum. Orayı da girip ziyaret etmenizi ve detaylı analizleri okumanızı, zamanla analiz yeteneğinizin gelişmesi açısından ve farklı maç kupon bulma açısından faydalı olacağını düşünüyorum. İddaa kazandıran tahminler.com sitemizin linkini YouTube videomun yanındaki ok tuşuna tıklayıp açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan tıklayıp iddaa kazandıran tahminler.com sitemize ulaşabilirsiniz. 2 adet ücretsiz Telegram grubumuz var. Orada da oldukça iyi gidiyoruz. VIP grubumuzdaki arkadaşların bir ücret karşılığı, çok küçük bir meblağ karşılığı biliyorsunuz VIP grubuna katılıyor. Orada da %95 gibi bir başarı oranına gidiyoruz. Allah nazardan saklasın diyorum. Onlara haksızlık etmeden, onların verdiği ücreti de haksızlık etmeden burada da tek tük tutma ihtimali yüksek, oldukça yüksek maçları 2 ve kombine tercihlerimi iki ücretsiz Telegram grubumda da vermeye çalışıyorum. Buraya da gelmenizi tavsiye edebilirim. Karar sizin tabii ki, değerlendirecek olan sizsiniz. Ama gelirseniz kazanırsınız. Ben bu kadarını söyleyebilirim. İki ücretsiz Telegram grubumuzun canlıda tekli tercihleri verdim. Canlıda kullanabileceğiniz tekli tercihleri verdim. Ücretsiz Telegram grubum ve kombine kupon paylaşımı yaptım. Ücretsiz Telegram grubum iki linkini de videonun yorum kısmına ve videonun yanındaki ok kısmına tıklayıp açıklama kısmında bulabilirsiniz. Telegram uygulamasını indiriyorsunuz, katıl diyorsunuz. İki linki tıklayıp katıl diyorsunuz ve ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Aramıza yeni katılan arkadaşlar var birçok sayıda. Herkese hoş geldin diyorum. Maçlarımızı yorumlamaya başlayalım. Lafı da fazla uzatmadan. Saat 22'de Avrupa Konferans Ligi'nde Basel ile Omonia karşı karşıya geliyor. Basel son karşılaşmasında da Sion'a deplasmanda 1-0 yenmişti. Kendi evinde İsviçre Süper Ligi'nde Luzern'le 1-1 berabere kalmıştı. UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde 30 Eylül'de kendi evinde Almaty'yi 4-2 skorla yenmişti. Zürih'i 3-1'lik skorla Süper Lig'de yenmişti ve Galen'le deplasmanda 2-0 İsviçre Süper Ligi'nde 22 Eylül 2021'de yenmeyi başarmıştı. Omonia ise son karşılaşmasında Apollon Limassol'u Kıbrıs Ligi'nde 1-0 skorla yendi. Deplasmanda Olympiakos Nikosia'ya 1-0 mağlup oldu. Konferans Ligi'nde Karabağ kendi evinde 4-1 mağlup oldu. Kıbrıs Ligi'nde 26 Eylül 2021'de kendi evinde Pafos'ta 1-1 berabere kaldı ve Doksa Katokopiyası 2-1'lik skorla Kıbrıs Ligi'nde 20 Eylül 2021'de yenmeyi başardı. Maçla ilgili ilk tercihim ev 1 üst, ikinci tercihim maç sonu 1.5 üst, üçüncü tercihim maç sonu 1-0 çifte şans. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz.
Avrupa Ligi'nde West Ham'la Genk saat 22'de İngiltere'nin West Ham stadında karşı karşıya geliyor. West Ham son karşılaşmasını deplasmanda Everton oynadı. Everton'ı 1-0 yendi. Kendi evinde Brentford'a 2-1 mağlup oldu. UEFA Avrupa Ligi'nde Rapid Wien'i kendi evinde 2-0 yendi. Deplasmanda Leeds United'ı 2-1 yendi ve Carabao Kupası İngiltere Kupası'nda 22 Eylül 2021'de Manchester deplasmanda 1-0 skorla yendi. Genk ise son karşılaşmasında Charleroi 2-0 mağlup oldu. Deplasmanda KAS Eupen'e 3-2 mağlup oldu. Dinamo Zagreb'e kendi evinde UEFA Avrupa Ligi'nde 3-0 mağlup oldu. Kendi evinde Seraing'i Belçika Ligi'nde 3-0 yendi ve kendi evinde deplasmanda Royal Antwerp'e 22 Eylül 2021'de yaptığı karşılaşmada 4-2'lik skorla mağlup oldu. Maçla ilgili ilk tercihim ev 1 üst. İkinci tercihim maç sonu 1.5 üst. Üçüncü tercihim maç sonu 1-0 çifte şans. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınızı mantıkla yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda ya da teklerde değerlendirebilirsiniz. Evet, maçlarımızı yorumladık. Bugünkü iddaa tahminlerim bu şekildeydi. Elimden geldiğince güzel olan risk atmaya değer. Kazanma ihtimali yüksek, full çekmeye yönelik ideal mantıklı en sağlam iddaa tahminleri seçeneklerini oluşturmaya çalıştım. Verdiğim günü iddaa tahminleri dilerseniz ikili, en fazla üçlü maç öncesi kombin olarak, dilerseniz canlı oran bekleyip tekli tekli combo ile kombinde ya da rolling'de hepsini ayrı ayrı katlamalı değerlendirebilirsiniz. Tahminleriniz zaten çoğu tutacak. Artık siz işinizi bilirsiniz. Siz nasıl düşünüyorsanız diyelim. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Emeğe saygı ve kanalımıza destek olmak için abone olunuz, beğendiyseniz like, beğenmezseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir geçmiş sonuçta en azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Burada verdiğim maç adını 2 maç, 3 maç ve kombine kuponlarla mümkün mertebe maç vermeye çalışıyorum. Ama dediğim gibi VIP grubumuzda daha çok sayıda maç veriyorum. Daha çok fiyatını da uygun tuttum ve daha çok da başarılı olmaya yönelik en az YouTube kadar maçları orada paylaşmaya çalışıyorum. Burada da o arkadaşlarımıza haksızlık olmasın diye maçları mümkün mertebe paylaşmaya çalışıyorum. VIP grubumuzda da herkesi beklerim. Memnun kalırsınız diyorum. Karar sizin. Umarım hep beraber kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Yarınki iddaa tahminleri bülteninde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şansınız bol olsun.